Evet arkadaşlar. Yavrucaklarımızı kümese getirdim. Şöyle bir, iki, bir tane de şurada. üç tane, iki tane de Gökhan abinin yavru var. Bunların beşi birden birbirine takılıp havada yardıracaklar Allah'ın izniyle. Şimdi mirolar uçuyor bir on dakikadır. Ee, bunu miro uçumu diye çekmediğimiz için ee, baştan açmadım arkadaşlar. Şöyle Gökhan abinin bozlarının bir tanesi benim kümeste kalmıştı. Onları da şeyle birlikte attım. Mirolarla birlikte Veysel gelecek birazdan. Çay falan koyacağız. Gökhan abi sabahta da mı dört on ikide mi? Tam bilmiyorum vardiya olarak. O da sabahtaysa birazdan vardiyası biter herhalde. Saat üç mü? Artık kaçsa? Tam da bakmadım da neyse. Allah şükür. Şöyle. Bozun nefesli olduğunu bilmiyordum. Boz da nefesliymiş bayağı. Gökhan abinin benim kümesteki boz. O da yeni yeni taklayı çeviriyor. Ufak ufak başlamış. Miro'larla birlikte güzel güzel uçuyor. Şimdi dediğim gibi iki tane Miro uçuruyoruz. Bir tane de yavru resası uçuyor. Şimdi hava çok aşırı rüzgarlı. Telefona aşırtı geliyordur zaten. Şuradan göstereyim şöyle size rüzgarı şiddetini. Mirolar bile zor mücadele ediyor. Yani resasi atarsam rüzgardan kaybolabilir. Çünkü bayağı var bakın. Atmaca geldi arkadaşlar. Şu anda tepede atmaca var. Ee, siz kameradan görmüyorsunuz ama. Hatta bir tane üstte bir tane altta iki tane atmaca var. İki tane atmaca gelmiş herhalde. Açlar. Ortaya bir bugün kuşları açmayacağım, içerideki kuşları. Çünkü içerideki yavruların kanatlarını bantlamadım arkadaşlar. Ee, şey Vanta Black olan yavru çok ürkek. Yani nasıl söyleyeyim, bunun babası da böyle kümesin içinde yuvaya elinizi uzattığınız zaman yumurtayı falan kırıyor şeyden, yani böyle panikten. Ee, şuna baksana abi, rüzgara bak ya. O yüzden yarın bir tane bant alacağım. Para bandıyla bu kanatları bantlayacağız mecbur. İşte o kanatların tüyü yapısı bozuluyor ama bir hafta artık bantta kalacaklar. Ona yapacak bir şey yok.
Dur ya, şu yavru esasıyla atayım. Çok da sık da değil herhalde, kaybolacak kadar salak değildir diye düşünüyorum. Uçurduğumuz. Şimdi ben bir tane getirdim. Bir tane de burada var. Bu Baba Resasi'nin torunu. Ee, bendeki benim getirdiğimde oğlu arkadaşlar. Bunun annesi farklı. Bizim soydan değil. Anası. Babası benim Baba Resasi'nin oğlu. Şimdi bir torununu uçuracağız. Şu anda bu torun. Ee, bir de Baba Resasi'nin oğlu geldi. Oğlunu uçuracağız. Şahin'in yavruları uçuyordu. Ee, Şahin'in normal bir dişi Miro'dan olan e, yavrusu uçuyor şu an havada. Jumbo Şahin'in. Bir tane yeğeni uçuyor. Ee, bir de Jumbo dişiden. Yani Jumbo Şahin'i Jumbo bir dişi Miro'ya vurdum. Bayağı çok kasalı, fizikli. Onu bir ara size şeyden gösteririm. Instagram'da dişinin yanına bir tane erkek Miro atarım. Eke anaç. Ne demek istediğimi anlarsınız arkadaşlar. Eke Miro e, dişi vurduğum dişinin yanında böyle yavru gibi bir şey kalıyor. Dişi o kadar iri, cüsseli yani çok güzel bir dişi. O dişinin yavrusunu getirdim. Dediğim gibi bir de Vanta Black var. Ee, anne baba yağlı. Yavrunun birinin yağlı, birinin mat atmışlar. Mat yavruyu burada ekeliğine kadar kalacak, sökeceğiz. Oyununa bakacağız. Ee, daha sonra da tekrardan terasa götüreceğiz arkadaşlar. Minoların hepsi bel kırmaya başladı. Resasi yavru da bel kırıyor. Hatta şu garibim kanatsız uçuyor. Bunun kanatları baya baya eksik. Aha, taklayı döndü. Taklayı döndü arkadaşlar. Bu part kaç olacaktı ya? yediye at çektim herhalde. Şimdi videoları ben çekiyorum arkadaşlar. Ee, arşivde duruyor. Telefonda duruyor. Yani mesela dört tane video çekilmiş şu anda diyelim. Yüklenmeyi bekliyor. O yüzden partları karıştırıyorum yani. Ardı arkasına paylaşmadığım için. Part dokuz mu diyelim artık. Bu dokuzuncu uçumu veya onuncu uçumu mu kuşların? Öyle bir şey. Taklayı onuncu uçmada artık döndüler. Resası alçalıyor. Yavru yoruldu. on dakikadır filan mirolar uçuyordu zaten.
<clears throat> Burada şey bırakmadım. Miro Resasi harici ee, kuş bırakmadık. İki tane şey var. Gökhan abinin cana yavrusu var. O da zaten Türkiye'de bir bende var arkadaşlar. Ee, nasıl söyleyeyim size? Torun diyelim yani. Öz yavru değil de torun. <clears throat> Çok uzun zamandır yumurta almayı beklediği bir erkek vardı. Onun yumurtalarını aldı. Çok güzel de bir dişini, dişisi var. Gene aynı cano soyu. Yavrulara biz ee, şey olduk yani. Alıcı olduk. Gökhan abi de sağ olsun uçurmamız için bize yavruları verdi arkadaşlar. Nasıl size böyle part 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 part, yani şimdi ne yapıyoruz? Miro'nun baştan sonuna kadar bütün uçum videolarını takip ediyorsunuz. Yani nefeslendi, taklayı çevirdi, döndü, möndü, bilmem şunu yaptı, bunu yaptı. Hepsini izliyorsunuz. Cano'nun soyunu da öyle. Size burada izleteceğim. Bak Resasi yavru yoruldu, oraya düştü. Bak bak Miro. Resasi'yi bu yüzden uçurmak istemiyorum arkadaşlar. Şimdi yoruldu hayvan, oraya attı ya. Havadaki Miro'yu da oraya çekiyor. Ee, sopayı biraz geç bıraktım elimden. Daha erken bırakmam lazımdı. Heh. Bir de dışarıya kuş açmadık. Kuş açmamız lazım normalde altlarına. Ama içerideki yavruların kanatları bantlı olmadığı için Miro buraya gelip indi mi tamamdır zaten gerisi. Tamam, Resasi yavru yerine indi. Bak Mirolar taklayı çevirmişler arkadaşlar, artık atıyorlar. Bel kırıyorlardı. Bu bozu da mı ben Gökhan abiden isteyip uçursam, ne yapsam Miro'larla birlikte. Gökhan abi bunu uçuruyor, uçuruyordu zaten. Yanlışlıkla benim kümeste kalmış. Ah, ah bak gene taklayı döndü arkadaşlar. Yani çok güzel oldu. Ben on on beş güne döner diyordum. Part yediyi çekeli iki üç gün falan oluyor. Ee, bugün yayınlanacak. Part yediden sonra böyle takla dönmeleri harika. Yani üç gün sonra taklayı çevirdiler. Bakalım Allah'ın izniyle cana yavrularını da detaylı çekeceğiz. Onların da tamamen e, uçumu, baştan sona sökülmesi, havada patlaması, takla çevirmesi vesaire hepsini size net bir şekilde çekeceğim Allah'ın izni ile. Reisim!
Ne yaptın?
Ne yapayım ya? Senin bozla benim miroları uçurdum. Diğer uçuracağım yavrulardan bahsediyordum.
Onları çıkardın mı?
Yok, şeyleri çıkartmadım. Yeni üç tane yavru getirdim şimdi. Bant bulamadım. Onları bantlayayım da hepsini bir.
Bant şuralarda bir yerde olacak diyor.
Ya elektrikle bantlayınca şey mahvoluyor abi ya.
Bantlama. Kümesin içinde tel şey var. Kuş e, kafesi var ya, onu koy telli.
Bunun e, sana nasıl söyleyeyim? Yavrunun ikisi çok uysal. Biri şey böyle. Dokun, dokunmadan üf desen fırlayacak.
Peki şu getirdiğin yavrulara gösterdiğin özveriyi benim getirdiğim yavruma niye göstermedin?
Ne gibi?
Nerede Göküm?
Gök kayıp.
Ha. Onu bantlamadın, onu sakınmadın.
Onu ben de açmadım da hayvanı şuraya şöyle çıkarttık. Buradan ağaca, oradan oraya gitti kuş.
Ha, ha ya. Bak iki gündür yok şerefsiz. Nereye gitti bellisiz.
Evet. Boz da yeni takla dönüyor ha.
Oğlum sökülmedi işte, söküyordum. Lan bir baktım kümeste boz yok.
<laughs> Kuş yok. <laughs>
Bu şey, içinde yumurta vardı. Belki de içeri atmıştır ha. Yumurtlamıştır ya.
Allah bunlara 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 takacağım şeyi.
Yavrucuklar nerede? Canavar. Lan koçlar hele bir gelin bir yüzünüzü göreyim ya. Aslanlarım, kaplanlarım, kardeşleri büyüyor bunların.
Bunlar bir canavar olacak ya. Bunların da iç, şeyinden bahsediyordum. Baştan sona uçumundan.
Hmm.
Bunlar da arkadaşlar.
Şu tüylerini bir değiştirseler evrim geçirecekler de tüylerini değişmediler.
Evet. Bunlar şu anda
Canon'un yavrusunun birisi boz.
bir bozkirli mi?
Bunların bir bunların bir kardeşi daha çıkıyor boz. Bu sene boz.
Boza doyacağız.
Saçan Gök'ün iki tane kardeşi büyüyor. Takkalı şekeri büyüdü, yeme düştü. Onu getireceğim.
Bu sene bu sene uçuma doyuracağız arkadaşlar sizi.
Bu sene
Bunlar şu şu soy Türkiye'de sadece bende var arkadaşlar.
Veysel değil mi bu?
Veysel aynen.
Arabada ne güzel rengi var diyecektim.
Evet. Şey açısından çok şanslıyım arkadaşlar. Dediğim gibi bakın bu.
Bu sene çok boz uçuracağız. Çok boz. Boz çok.
Ya bir de şeyden bir yana kendimi çok şey hissediyorum. Türkiye'de bunlardan şu an sadece bende var arkadaşlar. Gökhan abinin kendinde bile şu anda yok.
Evet, bunlardan yok. Bende de yok.
Bunları baştan sona size var ya burada bak şöyle söyleyeyim. Bunların babası arkadaşlar sadece şuradan atım yapıyordu. Sadece otur atımına çay iç.
Evet.
Bun...
İnşallah bunlar da onlar gibi çıkacak.
Daha da iyi olacak abi. Kuş babaları bunların çok büyük bir hastalık atlattı arkadaşlar. Gökhan abi gözü gibi baktı.
Vallahi ben şey var. Şampiyonla Cano'nun yavrusunu çok merak ediyorum. Onu da uçurmamakta direniyorum.
<laughs> Sana bir şey diyeyim mi?
Uçursam uçurmasam.
Benim Instagram'dan illa ki görmüşsün. Vanta Black dediğim mirolara onun yavrusunu getirdim buraya. Düşün onu uçuracağım yani. Senden de senden de işsize bak yine gitmiş çekirdek almış bir kilo.
Ben onu uçurmayacağım ya, onu uçurmayacağım. Bunların kardeşlerinden uçuracağım. Oğlum ne pislik adamsın lan. Ben işe gideceğim saat mi getiriyorsun oğlum şey?
Biz seni işte belliyorduk. Ben de diyorum Gökhan abi birazdan gelir diyorum.
Selamünaleyküm. Akşam gidiyorum.
Aleykümselam.
Merhaba.
Merhaba canım.
Oğlum gökü yemişsin, indirmişsin, yemişsin, götürmüşsün.
Geçen bir videoda bir şeyler gördüm de.
Arkadaşlar aha bunu, aha bunun kal, gözü kaldı kuşta.
Hayır.
He.
Ben o gün aslında Mutlu'ya dedim bak direkt götürelim ben koyayım Mutlu'nun içine götüreyim dedim. Yok dedi.
Tamam ben de Gökhan abi.
Ya benim anlamadım. O kuş bir yere inmez. Yani kimseye gitmez.
Evet.
Buraya da inmedi. Nereye gitti?
Benim oraya da gelmedi.
Gelmez de.
Ama dün gece çok rüzgar vardı. Hala var.
Yani
Uçmuştur o bir yere.
At.
çıkmaz mı diyorsun?
Ya kenara bir yere pustu ya da rüzgar denize doğru götürmüştür. Baksana abi bayağı esiyor ya.
Abi dört gün, beş gün hayvan ne damar varmış ya.
Geldi geldi inemedi buraya.
Ben gidiyorum.
Böyle abi.
Hadi görüşürüz.
Biz buradayız, senin yanına da çitleriz.
Benim evde var.
Biz bir...
Lazım oldukça sen seslen ben getiririm.
<laughs> Evet arkadaşlar, yeni bir videoda görüşürüz.
<laughs>
Hepinize Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Biz bir çay koyalım.
Vaktiniz olursa şu beyaz dişiyi bir atın da uçsun.
Düz.
Ha? Düz beyaz dişi.
Vakit var. Hemen hemen sen atsana burada.
Kaldır bir gör.
Biz karıştırmayalım. Biz buradayız.
Biz açınca, biz gelince uçmayan kuş da uçuyor çünkü.
Hakikat lan. Az bir şey yanaşıyorum.
Geçen hafta ne uğraştık?
Dört tane birden karanlığa kaldılar.
Ee, yalnız kuşları sahip çıkıyorsunuz.
Bir tane at abi.
Bir tane atacağım zaten. Bayağıdır salmıyorum. üç dört gündür. Uçsun çünkü uçması lazım. Ulan bu beyazlar da hep birbirine benziyor.
Boncuk takalım abi. Bana diyor ki dişi beyazı at diyor. Kendi <laughs> zor ayırıyor. Ben nasıl ayırayım onları diye.
Şu güzelliğe bir bak oğlum. Şu güzelliğe bak.
Maşallah deyin arkadaşlar. Maşallah deyin, nazar değmesin.
Hadi kızım.
Göke de aynı böyle ne güzel dedi. Aman kaybetme dedi. Kuş ertesi gün kayboldu. Evet görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Maşallah maşallah daha bekliyor.
Bir de şu Veysel'i Instagram'dan bir takip edin. Yazık arkadaşlar. Instagram takipçisi binden aşağı düşmüş.
Artık etmiyorum, istemiyor.
Neydi? Işıldar ve aşağı linki koyacağım. Onu bir takip edin.
Allah rızası için.
<laughs> Bini, bini bir geçsin çocuk.
<laughs>
Görüşürüz arkadaşlar.